Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çadır kuruyoruz. Part 2. Birazcık yaptım. Son iki hamle kaldı. Çünkü olmuyordu video. Ondan sonra şurası bozuldu yine. Evet arkadaşlar, ben tamamladım burayı. Yoksa durmuyor burası. Tamam arkadaşlar. Durdu. Evet arkadaşlar, durdu. Şimdi bana diğer kitapları getir. Şu arkadaki kitapları getir. Arkadaki. Arkadaki. Bak. Çıkıp getireceğim oraya. Lan onları değil. Ya! Ya oradan değil ya.
Burada ne diyor? Yok.
Var. Bak bozulacak şimdi. Ya Rabbi ya Resulallah. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyor. Çok güzel devam ediyor. Bak arkadaşlar böyle. Ver ver. Diğerini de getir. Bir tane de getir. Onu da getir. Onu da getir. Getir, ondan sonra şey yap. Ver bakayım. Evet arkadaşlar. Şimdi gösterme zamanı.
Atlamaya gidiyoruz.
Normalde çok fazla olmuştu. Arkadaşlar atlama atlama. Abone olup like atmayı unutmayın. Göstereceğim şimdi. Bir. Bir dakika. Arkadaşlar 30 aboneye özel, 28 aboneye özel video bu. O yüzden belki 29 da olabilir. Bilmiyorum. Özel video bu. Sakın izlemeyi kaçırmayın. Hadi son olarak 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Şimdi böyle arkadaşlar. Hemen girelim. Ah.
Evet. Burası da bolcan oldu abi.
Evet. Balkonumuzu da gösterelim. Hemen çıkalım bir balkona. Bak balkon.